Hikko!
Ne?
Bu kupalar ne lan? Bu beygirlerin hepsi senin için mi koştu?
Hayatımı verdim ben bunlara Matador. Hayatımı verdim.
<laughs> Hikmet, sen nasıl imzalattın bunları Maraz Ali'ye?
Meslek sırrı söylemem.
Sonra öldürdün mü bari Ali'yi? Öldürdün değil mi?
Yok. Öldürmedim. Önce biraz süründüreyim dedim. <laughs>
Bunlar niye hala dönmediler yerlerine? Bana mı bakmıştınız?
Lan oğlum, hazır eline böyle altın değerinde bir fırsat geçmiş. Bitirseydin ya Maraz Ali'nin işini. Kurtarsaydın ya hepimizi bu beladan.
Yok. Böylesi daha heyecanlı. Daha eğlenceli. <laughs> Maraz Ali Türkiye'nin her yerinde polisler tarafından aranıyor. Artık dükkanı da elinden aldığıma göre gidip sığınabileceği hiçbir yeri kalmadı. Beş parasız, silahsız bir şekilde ormanın ortasında bıraktık öyle. <laughs> Önünde iki ihtimal var şimdi. Ya polislere yem olacak ya da kurtlara. <laughs> <laughs> Her iki durumda da Maraz Ali efsanesinin sonu gelmiş demektir. Bu alemde yeni kral benim Matador. Yeni kral benim.
Boşuna ormanda aslanlar tatile çıkarsa maymunlar kendilerini kral ilan ederler dememişler Hikmet. Sen de davransana. Hadi.
Yok, ben böyle iyiyim Ali kardeş. Zaten benim olayla pek bir alakam yok. Sizin aranızdaki meseleden haberim yok yani. Sadece Hikmet'i ziyarete gelmiştim ben. Neyse, ben daha fazla bölmeyeyim görüşmenizi. Bana müsaade.
Senetleri ver.
Senetler bende değil. Takasa verdim.
Bana senetleri ver. Eğer bir daha bana palavra sıkmaya kalkarsan bu defa dilinden vuracağım seni. Arada yüzüm de dağılacak biraz. Kusura bakma.
Tamam Ali, dur. Senetler burada.
Ah. Ah. Ah ya ah. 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 Ah ayağım.
Hikmetçim, şimdi de sen şunları imzalıyorsun.
Ne senedi bunlar Ali?
İmzala dedim.
Nasıl imzalayacağım?
Henüz kırmadığım parmaklarınla.
Sana hapisteyken para lazım olmaz ki Ali. Sen ne yapacaksın benim paramı? Ah! Dükkanımı?
Kendim için değil. Eğitim Vakfı'na bağışlamak için alıyorum bu paraları senden. Hadi, imzala.
Ali saçmalama. Bunların üstünde beş yüz bin dolar yazıyor.
İmzala.
Hadi.
İkisini de imzalayacaksın. Sende kalsın.
Oldu mu Ali? Ödeştik mi ha? Ha? Ödeştik mi?
Henüz ödeşmedik.
Ya.
Şimdi ödeştik.
Eline sağlık Ali kardeş. Hepimizi kurtardın bu Hikmet belasından. Bundan sonra seninleyim kardeşim.
Arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıyorum, şaşırmışa laf anlatmak. Beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu, hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Fark var. Fark var. Fark var. İyice havaya gir, havaya gir iyice. Ben yorulmam, kondisyonum tapta D J. Sahnede büyülerim tam bir buçuk saat. Seyirciyle birleşir bir bütün oluruz o an. Gözünü kapat ve dinle bence en azından. Yüzde yüz gerçek ve canlı, çok da rahatız burada. Gönlünü sen hoş tut, olacaksın hoşnut. Boşlukta dolar yavrum, biz boşuna mı koştuk? Ayrılmış birbirinden millet, hep uzak blok blok. Sallandıkça kendinden geçmiş sınıflar hep tok. Yeni moda glock, bizde ise barış tok. Yanlış söyler horoskop mu, vakitsiz ötmüş horoz. Festivaller özgürlük barış demekti, ne oldu? İnsanoğlu İstanbul'da bu kuralı bozdu. Fark var.